Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir duyuru yapıyorum arkadaşlar. Yakında vloglar gelecek. Onu söylemek isterim. Ama vlogları nereden soru cevap kısımlarını söyleyeceğim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki YouTube kanalıma giriyorsunuz. NDNG Yavuz yazıyorsunuz. Sonra tabii ki böyle bir gözlüklü benim gözlüğüm nerede? İşte. Şöyle bir fotoğrafım var. Şöyle bir fotoğrafım var. Ona giriyorsunuz arkadaşlar ve sonra tartışma kısmı var. Oradan bana istediğiniz cevabımı, yani soruyu sorun. Ben de cevaplayacağım arkadaşlar. Bunun için, yani para için şey yaptım arkadaşlar ve yakında gelecek bir tane serimiz var. Assassin's Creed 3. Bunu neden şimdi çekmiyorum? Oyun çok kasıyor. İndirdim ben bu oyunu. Oynuyorum bakın. Türkçe. Ay. Arkadaşlar Türkçe oyun bir de Wednesday kanalıma çok az kişi abone oluyor. Üzülüyorum yani. Burada bir emek var arkadaşlar yani. Kanalıma abone olursanız money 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 money. Neyse. Arkadaşlar onu söylemek istediğim yani yakında gelecek Assassin's Creed 3 ve biraz ekipmanlarımı tanıtayım size. Burada bir tane kalp şey var. I love you, I love you. Pikachu, Pikachu. Burada küçük bir televizyon var. Bakın gördünüz mü? Küçük bir televizyon var. Yakında şuraya yani şu üstte televizyon bağlamayı planlıyorum. Ondan video çekeceğim yani. Bunu koyacağım. Çekecek buraya. Videoyu böyle çekeceğim. Yani kaldığımız PlayStation'dan videolar gelecek arkadaşlar ve ekipmanlarımı tanıtacağım dediğim gibi. Şurada bir lamba. Bakın lamba bembeyaz bir lamba. Ders çalışma lambası. Bunu ben bakın hem video için kullanıyorum hem de ders çalışmak için kullanıyorum. Burada bir benim kepim var.
Money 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 money. Ah ah ah. Woo. Ve arkadaşlar yakında grafik efektler gelecek. Nasıl bir efektler yani? Şöyle bir efekt yapacağım. Hani sağ alttaki kırmızı butona basarak abone olabilirsiniz diyeceğim ya. Heh. İşte ben facecam burada olacağı için sağ sol üstte olacağı için böyle bütün sağ altı ve üstü böyle kaplayacak arkadaşlar. Ve beğenme şeyini de şöyle yapacağım. Şöyle bütün ekranı kaplayacak böyle. Sonra geri dönecek böyle. O manyak bir şey yapacağım yani. Ya yakında grafikler gelecek yani. Şöyle başlayacağım bakın. Olmadı bir dakika. Enes Batur gibi böyle başlamayacağım. Şöyle başlayacağım. Ben şöyle bakın. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere benim uçurdu. Evet, alın size efekt yani. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle hep olsun yanıma yapalım 3. bölüm. Ve arkadaşlar aşağı tıklayarak 10.337 şaka lan, öyle bir şey yapmam ben. İşte arkadaşlar böyle sohbet muhabbet ettik. Bir tane de şeyim var. Orada bir tane bandanam var. Bakın şöyle. Bakın. Böyle. Money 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 money. Lan lan. Mikrofonuma değmeyin. Ve şunu atalım. Ve kulaklığımı göstereyim. Şöyle bir mikrofona sahip. Şurada görüyorsunuz ki Goldmaster yazıyor. Goldmaster HP27. Yani buradan bile sesimi alıyor arkadaşlar. Tamam efendim. Şimdi arkadaşlar bugün bu kadar yeter. Kendinize bugün görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Ve bir şey daha söyleyeceğim. Ekipmanım Samsung Galaxy S3 kırdım ama iPhone 4s alacağım. Neyse arkadaşlar bugün bu kadar. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.